Herkese merhaba. Bugünkü atölye çalışmamızda fotoğraflardaki yüz kusurlarını nasıl düzeltiriz? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bunun için de Photopea'den faydalanacağız. Hemen söyleyeyim. Eğitimden videolar arasında IP2 ile fotoğraf düzenleme işleminde de benzer işleri IP2 ile nasıl yaparız? Bununla ilgili bir video var. İsterseniz bunu da izleyebilirsiniz. Evet, öncelikle ne yapacağız? Web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna gireceğiz. Photopea.com yazıp Photopea'yı başlatacağız. Daha sonra da tabii ki yüz kusurları olabilecek görsellerimizi getireceğiz. Bunun için öncelikle bir kırmızı göz kusuru olan bir görsel üzerinde çalışacağız arkadaşlar. File'dan Open diyorum ve buradan kırmızı göz kusuru olan görselimi Photopea ortamına çağırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi sıklıkla karşılaşabileceğimiz bir yüz kusuru bu. Bunun için arkadaşlar hem Photopea hem Photoshop başta olmak üzere birçok editörde bunu nasıl gidereceğinize ilişkin bir araç tasarlanmış. Photopea'de de var. Oldukça kolay. Bakın araç çubuğumuz açıkken arkadaşlar şurada bakın yara bandının falan da bulunduğu seçenektir bu. Burayı tıklattığınız zaman en altta bakın Red Eye Tool yazıyor. Kırmızı göz kusuru aracı. Burayı tıklatıyoruz. Bakın burada kırmızı göze göre ayarlanmış bir düğme var. İsterseniz buradaki bu boyutu bunu ayarlayabilirsiniz. Buradaki yuvarlağı fırça boyu da diyebiliriz tabii ki. Biraz şöyle büyütmüş olalım. Şöyle mesela 17 yapsak herhalde. Evet, tam 17-18 yeterli oluyor. Bütün yapacağımız şey kırmızı göz kusurunun olduğu bölüme gelip bir kez tıklatmak. Bakın. Aynı işlemi diğer göz için de gerçekleştiriyorum. Bu şekilde. Eğer buradaki gözün rengiyle ilgili bir çalışma yapacaksanız bunun için de ayrıca bir çalışma yapmanız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bunun yeni haliyle kaydetmek isterseniz ne yapacağız? File'dan Export As ve oradan da JPEG diyeceğiz. İkinci görselimizde yüzdeki sivilcelerden nasıl kurtulacağız? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. File'a geliyorum. File'dan Open diyorum ve örnek görselimizi açıyorum hemen. Bakın buradaki sivilceleri Photopea yardımıyla ortadan kaldıracağız. Bunun iki yolu var arkadaşlar. Birincisi önceki videoda da kullanmıştık. Sahildeki plaj şemsiyelerini de ortadan kaldırmak için. Burada isterseniz sivilcelerden kurtulmak için de bunu kullanabilirsiniz. Nasıl kullanacağız? Hemen hatırlayalım. Öncelikle sivilcenin etrafını şöyle Yuvarlak içine alıyorum. Daha sonra da bu sivilce tamamıyla kayboluncaya kadar, seçili alandan tamamıyla kayboluncaya kadar faremi sürüklüyorum bakın. Şu şekilde. Gördünüz mü? Hadi bir tane daha yapalım. Bakın seçtim. Daha sonra şöyle sürüklüyorum. Başka bir çalışmada arkadaşlar gene aynı bölümde yer alan Spot Healing Brush Tool diye bir seçenek var. Bakın şurada. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. J tuş bileşenini kullanarak klavyedeki J harfine basarak. Evet bakın bu da oldukça kolay. Buradan bir yuvarlak çıkıyor. Bu fırça boyudur. Buradaki fırça boyu eğer sivilcenin boyuyla eşleşmiyorsa bunu daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Bunu nereden yapıyoruz? Bakın şuradan Size bölümünde şuradaki sürgüyü sağa veya sola hareket ettirerek fırça boyuyla sivilcenin boyunu eşleştirebilirsiniz daha rahat çalışmak için. Evet. Bakın bütün yapacağımız şey sivilcenin üzerine getirmek. Şu şekilde getirdikten sonra tıklatıyorum bakın. Tabii şu anda şuradaki şeyi Ctrl D tuşuna basarak işlemi tamamlamamız gerekiyor. Bakın tekrar denedim. Gördünüz mü? Aynı şeyi bir kez de şuradan yapıyorum. Bakın şuradaki sivilceyi de bu şekilde yok ediyorsunuz. Sonra yaptığınız çalışmayı gene az önce gösterdiğim gibi File'dan Export as JPG veya PNG deyip ya da buradaki herhangi bir formatta kaydediyorsunuz. Üçüncü çalışmamızda yüzdeki kırışıklıkları nasıl yok ederiz? Onunla ilgili bir çalışma yapacağız. File'a geliyorum. File'dan Open diyerek kırışıklıklar olan görselimizi Photopea ortamında açıyoruz. Bakın tavuk kanadı da deniyor. Kadınlar özellikle bu uygulamayı daha iyi bilirler. Daha rahat çalışabilmek için zoom aleti yardımıyla, zoom aracı yardımıyla kırışıklıkların olduğu bölgeyi yakınlaştırıyorum şu şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın şurada Healing Brush Tool'u kullanacağım. Ama öncelikle buradaki kırışıklıkların yerine alacak bölge, yani doku neresi olacak? O dokunun örneğini, kopyasını almam gerekiyor. Bunun için klavyede alt tuşuna basılı tutuyorum ve faremin de sol tuşuna basılı tutarak o bölgeyi kopyasını şu şekilde alıyorum. Ondan sonra bakın faremle o kısmı şöyle gördünüz mü, şu şekilde bakın kırışıklıkları yok ediyorum. Şu şekilde sürükleyerek Burası olmadı. Daha şöyle, hatta şuradan yüzün daha yakın tarafından bir daha kopyalıyorum. Bakın. Alt tuşuna basılı tutuyorum ve farenin sol tuşuna basılı tutuyorum. Şöyle şöyle ve ne kadar yakın bölgeden alırsanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz. Bakın, gördünüz mü? Hemen şuradan bir kopya daha alıyorum. Alt tuşuna basılı tuttum. Bakın burada burası olmadı. Şuradan daha yakından bir yerden alalım. Bakın. Gördünüz mü? Şu şekilde ince ince çalışarak arkadaşlar buradaki kırışıklıkları bu şekilde yok ediyorsunuz arkadaşlar. Çalışmamızı görmek için bakın şu şekilde ne kadar profesyonel çalışırsanız, eğer buradaki ten rengini ne kadar iyi yakalayabilirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız. Yaptığınız çalışmayı gene kaydetmek istediğiniz zaman File'dan Export As, PNG, JPG veyahut da buradaki formatlarda herhangi birisini kullanarak bilgisayarınıza düzeltilmiş haliyle kaydedebilirsiniz. Dördüncü çalışmamızda diş temizleme işlemi yapacağız. Bununla ilgili örnek görseli getiriyorum öncelikle. Geldim. Dişle ilgili görseli Photopea ortamına çağırdım. Gene daha rahat çalışabilelim diye biraz ekranıma şöyle yaklaştırıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar değişiklikleri görebileyim diye buradaki katmanın bir tane daha çoğaltıyorum katmandan. Katman seçiliyken farenin sağ tuşuna basıp Duplicate Layer diyorum. Bakın üstte ikinci bir katman oluştu. Bu işlemi oluşturduktan sonra ne yapacağım? Dişlerin beyaz kısımlarını seçeceğim. Bunun için lasso aracından faydalanıyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane alternatif var. Bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Ben lasso select düğmesini kullanacağım. Ve bunu seçeceğim arkadaşlar. Ve daha sonra da faremle dişlerin beyaz kısmı üzerine şu şekilde bakın sürükleyerek dişlerin beyaz kısımlarını seçeceğim arkadaşlar. Ne kadar iyi bir seçme işlemi yaparsanız o kadar iyi sonuç alırsınız arkadaşlar. Bu nedenle sık sık alıştırma yapın. Bakın şu şekilde Kırmızı kısımlarına kaydırmadan farenizi kullanmanız gerekiyor. Tabii ki bunda iyi bir fare de önemli. Eğer fareniz iyi değilse istediğiniz kadar bu konuda tecrübeli olun, İyi sonuç alamayabilirsiniz. Bakın işlemimi tamamlayacağım şimdi. Tamamladıktan sonra çift tıklatarak seçme işlemini tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar bunun için dediğim gibi iki yol var. Bunlardan birincisi iki tane araç yardımıyla bunu yapabilirsiniz. Birincisi arkadaşlar şurada Dodge Tool diye bir araç var. Bu hassas cihazları silmeyi sağlayan bir fırça gibi ya da hanımların daha çok işte fondöten kullanırken, pudra kullanırken yüzlerde kullandığı fırçaya benzeyen bir araç bu. Burayı tıklatıp arkadaşlar bakın buradaki fırça boyunu da ayarlayabilirsiniz isterseniz büyük gelirse. Daha sonra da buradaki dişlerin beyaz kısımlarındaki sarı bölgeleri sürükleyerek sanki bir şey temizler gibi, siler gibi üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle dişin orijinalini de bozmadan bakın şöyle şöyle hafif hafif dokundura dokundura bakın sarılıkları temizliyorum. Fark ediyor musunuz değişiklikleri? Bakın şu şekilde her bir diş üzerine giderek buradaki sarılıkları gideriyorum. Diş aralarını şu şekilde arkadaşlar çalışmış olan bölüme seçilmiş olan alanı şu şekilde temizliyorum. Bu şekilde arkadaşlar birinci yöntem bu. Dodge Tool'u kullanabilirsiniz. İkincisi bakın burada history'nin nasıl kullanılacağını da göstermek istiyorum size. Bakın az önceki temizleme işlemini yok etmek istiyorum diğer aracı kullanabilmek için. Bakın Lasso Select yazıyor ya, bu bizim seçme işleminin yapıldığı bölüm. History bölümünde yaptığınız bütün işlemler bu şekilde sıralı halde görünür arkadaşlar. İsterseniz siz çalışmanızın herhangi bir bölümünde burada yaptığınız geri kalan kısımları iptal etmek isteyebilirsiniz. Böyle durumda şurada bakın History panelinden faydalanabilirsiniz. Ben de öyle seçme işleminden sonra yaptığım şuradaki Dodge Tool işlemlerini yok etmek istiyorum. Bu nedenle faremle Lasso Select'in üzerine tıklatırsam arkadaşlar beyazlatma işlemini iptal etmiş olurum. Bakın bir başka yöntem göstereceğim size şimdi. Bu seçiliyken arkadaşlar imaj menüsüne giriyorum. Oradan Adjustment'a giriyorum. Ve orada bakın şurada Photo Filter diye bir şey var. Photo Filter'ı tıklayın ve buradan Density yoğunluk kısmına gelin. Mavi rengi seçin arkadaşlar. Daha sonra OK düğmesine basın. Şöyle şunu daha rahat çalıştıralım diye. Sonra buradaki yoğunluğu arkadaşlar azaltın.
Gördünüz mü, şu şekilde beyaz renge varıncaya kadar düşünün şu şekilde arkadaşlar. Gördünüz mü? Hem dişin orijinali bozulmuyor hem buradaki sararmalar gidebiliyor. Daha pratik bir şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Tabii bakın burada sarılar başladı. Demek ki şöyle yaparak 35 falan ideal galiba. Biraz mavilik şu şekilde. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Şöyle. Daha sonra da kaydetmek istediğimiz zaman da ne yapacağız? Buradan File'dan Export as PNG ve JPEG diyeceğiz. Evet. Sonuncu düzeltme işlemimizde arkadaşlar dudakların boyanması olacak. İsterseniz arkadaşlar buradaki dudakların parlaklığını arttırabileceğiniz gibi farklı bir renge boyayabilirsiniz. Parlaklığı nasıl arttıracağız? Önce onu göstereyim. Arkadaşlar bakın gene bu bölümde şurada Spangle Tool var ve Burn Tool var. Burn Tool parlaklığı arttırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Buraya girdikten sonra şuradaki oranı ayarlayarak arkadaşlar dudağın rengini, orijinalini değiştirmeden bakın böyle üstünde hafif hafif giderek şöyle dudakların daha canlı görünmesini sağlayabilirsiniz. Fazla gitmeyin çünkü bu üzerine gittiğiniz zaman yakma aracıdır. Şu şekilde bakın çaktırmadan çaktırmadan şöyle çalışma yapabilirsiniz. Bu birinci yöntem. Şimdi başka ne yapılabilir? Yine aynı yöntemi seçerek arkadaşlar şuradan bir renk seçin öncelikle. Ne bileyim böyle biraz daha pembeye çalan bir şey kullanmak isteyebilirsiniz. Bakın şu rengi seçtim. Bu sefer bakın burada Spangle Tool seçip bakın şöyle hafif hafif biraz daha rengi de değiştirerek şunu da kullanarak arkadaşlar bakın fazla üzerinden gitmeden şöyle tamamlayabilirsiniz. Eğer renk koyu geldiğini düşünüyorsanız şuradan Flow'dan sürgüyü biraz daha hafif açabilirsiniz. Bakın buradan devam edebilirsiniz mesela. Gördünüz mü? Bu şekilde fotoğraftaki yüz kusurlarını bu şekilde yok edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir atölye videosu olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.